Aracımız çalışıyor gördüğünüz gibi. Aküden yemesin diye bağlantılarımızı yaptık. Kırmızıyı kırmızıya, maviyi siyaha. Burada bir belirtmiyordu artı eksi diye kabloda. Ama biz genelde kırmızı artı olduğu için, siyah da eksi olduğu için öyle bağladık. İnşallah yanlış bir şey olmamıştır. Şimdi invertörümüzü çakmaklığa bağlayacağım. Sonra da e, telefonumuzu şarj etmeye çalışacağız. Bismillah diyelim, başlayalım. Hıh. Evet, ışık yandı arkadaşlar bu tarafta. Siz görüyor musunuz bilmiyorum.
Görüyorlar.
Işık görünüyor mu? Evet, şöyle çakmaklıktan cereyan geldiğini gördük. Şimdi de tut invertörümüzün on off düğmesini açacağız. Şu anda off konumunda, kapalı. Evet. Açtık. Şu anda akümüzün göstergesi on üç nokta sekiz e, doluluk oranı iki yüz yirmide şu anda çıkış mevcut diyor.
Evet. Oo. Geldi hemen.
Şurada ne diyor?
Ok.
Okey. Ne okey? Onu tam bilemedik.
Working diyor. Çalışsın işte. Okey.
Şimdi telefonumuzu telefonumuz Samsung S yirmi Plus arkadaşlar.
Da.
Hızlı şarj özelliği var. Bakalım hızlı şarj olarak şarj edebilecek miyiz?
Evet.
Evet.
Süper hızlı şarj yazıyor.
Yazıyor mu?
Evet.
Şöyle gösterelim.
Bir daha sok çıkart da o yazı gelsin.
Ben takayım, sen yazıyı çek.
Evet. Gördüğünüz gibi süper hızlı şarj, evet.
Evet, süper hızlı şarj şu anda yapıyor arkadaşlar. Ee, akü voltajımız on iki, on üç sekizden on üç dörde düştü. Araba çalıştığı halde. Artık o gider gelir mi, böyle normal midir onu tam bilmiyorum. Arkadaşlar aslında burada yapmamız gereken, e, şu an şarj yirmi yetmiş iki. Kap yetmiş iki idi, yetmiş dört olmuş. Yani bir dakika falan oldu. Ben arkadaşlar videoyu burada biraz kesip, e, yani şöyle bir beş dakika falan çalıştıracağım. E, yani şarj edeceğim. Kablolarda bir dakika ya.
Laptop da var bu arada, onu da söyleyeyim.
Kablolarda ısınma var mı? E, veya bir sorun çıkıyor mu? Bir beş dakika böyle çalışacak arkadaşlar. Ondan sonra videoyu tekrar başlatacağım. E, vaktinizi almamak için. Bir de ondan sonra laptop çalıştıracağız arkadaşlar. E, laptopla e, da yine üç beş dakika deneriz. E, Siz de bir fikir edin. Arkadaşlar şunu söylemeyi unutmuşum. Şu an için gerçi yaptığımız bir şarj iki yüz yirmi ama herhangi bir fan sesi şöyle duymuyorum. Büyük ihtimal siz de duymuyorsunuz. Yani telefona da zaten gelmez. Ben duymuyorum. Isınma kesinlikle yok. Ama yaptığımızda küçük bir iş gibi gözüküyor. iki yüz yirmi çıkışı var. Yani fan yok. Ee, ses yok. Ee, ısınma yok. Şu an için gayet güzel. Dediğim gibi beş dakika sonra ee, ne kadar şarj etmiş onu da göreceğiz.
Git.
Şu an şarjı gösterelim. seksen iki olmuş. yetmiş iki idi arkadaşlar. İlk başladığımızda şu an seksen iki olmuş. Sadece telefon şarjı taktık. Şimdi de üçlü prizimizle karavanımıza bir bağlama yapacağız arkadaşlar. Karavanımızdaki ışık sistemini yakacağız. Buzdolabını yakacağız, çalıştıracağız daha doğrusu. Ee, bir de laptopumuzu takacağız. Bunların hepsini karavandaki prizden yapacağız. Bakalım sonuç nasıl olacak.
Tak bakalım.
Şimdi prizi şunu çekelim artık. Şu üçlü prizi sen tak, ben çekiyorum.
Ya ısınma var şurada.
Var mısın mı? Nerede?
Şu bölüm. Bir de altında da var.
Hani oğlum?
Baba ısınmış işte bu. Isınmadır.
He, yani belli belirsiz.
Hafif yani. Evet, çok da. Evet.
Evet.
Çalıştı üçlü priz.
Karavanımıza bağlayalım. Abi biraz yavaş. E, bir zorlama oldu. Ee, hatta karavandaki şeyler mi yanıyor acaba? He?
Elektrik yok.
Tamam, korumaya aldı, korumaya.
Niye?
E, demek ki karavandaki bazı şeyler açık.
Ha, hidrofor açıksa dur bakayım.
Şu an
Açıymış hepsi.
ya
Elektriklerin hepsi açıymış ha.
buzdolabı da mı açık? Buz, e, buzdolabını çek yani.
Açıktır yani. Çekeyim mi?
Şimdi arabadan zorlandığı için şey yapmıyor. Evet, şu an tekrar yeniden açıldı. Böylelikle arkadaşlar korumasını da görmüş olduk. Fazla akım e, gittiği zaman e, korumaya aldı. Kendiliğinden kapandı invertör. Tekrar fişi çektiğimizde Veya içerinin şeylerini kararttığımızda
Dolap fişini nasıl çekeceğim?
şu an takılı değil mi? Prize takılı değil mi?
Yok.
Ha tamam. İşte şu an prize takılı olmadığından geri ışıkları geldi. Kendi kapandı, geri kendi açıldı. Bir dakika.
Fişin, fişini çekek gel buraya.
Karavanın içine geçelim. Abi sadece buzdolabını, buzdolabının priz, prizini çek.
Nasıl çekeceğim? Nerede ki prizi? Şuradan kapatabiliyor muyum?
Al veya
Max, min. Aha off, kapattım.
kapattın mı?
Kapattım.
Tamam. Şimdi bir deneyelim.
Göster abi, ışık var.
Tamam, cereyan var. Tak bakayım ses gelecek mi? Öbüründe ses geldiydi.
Bismillah.
Taktın mı?
Bak. Yine gitti.
Gitti mi? Şu an bakalım. Gitmiş evet. Artık çek, çek fişi çek. Şşş.
Niye e, takınca gidiyor ya?
Şuradan çektiği güç mü az geliyor acaba? Aküden gelen güç.
Yok, ne alakası? Telefon şarjını yapıyor orada. İçeride bir şey açık desek dolap kapalı. Hidrofor da kapalı. Hepsini kapattım ben. Aşırı bir ısındı ya.
Işığı yanıyor mu şeyin?
Yok. Hmm, burası ısınmış biraz. Kablo aynı da. Şurası şu çam.
Şu anda gördüğünüz gibi taktık. Işık yanıyor. Burada herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. on üç sekiz akümüz. Çakmaklık girişinde bir sorun olmuştu. Onu iyice yerleştirdik. Arabamız çalışıyor. Şimdi karavanımıza geçelim. Evet, dış ışığımız yanıp sönüyor gördüğünüz gibi. İç ışıklarımız hepsi yanıyor. Şu an için herhangi bir sorun gözükmüyor. Yani böylece karavanımıza
Hidroforu da çalıştırayım mı?
çalıştır bakalım hidroforu.
E, tamam, şu an hidrofor, ha, su açınca çalışacak.
Tamam.
Evet, hidroforumuzda su basıyor.
Hidrofor da çalışıyor.
Aç bakayım biraz. Evet. Işığı yak bakayım bir de. Işıkların hepsi yanıyor. Yani sıkıntı yok.
Bir de
Arkadaşlar bilgisayarımızın bataryası yok. Gösterelim. Yani bataryası şu anda çıkık gördüğünüz gibi. altı, on üç, beş civarı böyle düşüyor, kalkıyor. Yaklaşık beş dakikaya yakındır e, bilgisayar çalışıyor.
Kömürleri burada matkap usulü kömürler çalışıyor.
Şöyle video izliyorum. Yani uzun test, yani on dakika, on beş dakika böyle deneyeceğim. Herhangi bir sıkıntı olacak mı? Şu an hiçbir ısınma, fan çalışması, herhangi bir şey yok. Şeyde, invertörde, kabloda yok. Çakma, çakmaktan gelen kabloda da herhangi bir ısınma yok arkadaşlar.
Yani herhangi bir geçmedi.
Yani araba tabii ki çalışıyor. Şu anda beş dakika oldu. Şarjım hiç düşmüyor. on üç nokta altı, on üç nokta beş, on üç nokta dört, beş, altı o civarda yedi gördüğünüz gibi çıkıyor, iniyor. iki yüz yirmi voltumuz bilgisayarımıza geliyor. Yani, yani zerre kadar ısınma yok. Dediğim gibi fan çalışması da yok arkadaşlar. Arkaya kırmızıyı artıya bağladık. Mavi olanı da eksiye bağladım.
Bir kiloyu kesin geçkin de.
Çakmaklıktan direkt kabloyu oraya arkaya bağladım.
Bir, bir buçuk kilo herhalde.
Oradan da buradan da iki yüz yirmiyi bilgisayara bağladım.
İki yıl garantisi var.
Hiçbir sıkıntı gözükmüyor arkadaşlar. İnvertör gayet iyiymiş. bin watt tam sinüs bir invertör.
Şöyle bir karkama bir şey var burada neyse.
Yani bir beş on dakika daha çalıştırıp ondan sonra bir daha deneyeceğim, bakacağım. Yani bilginiz olsun, alacaksanız işte çeşitli internette bilgiler veriyorlar ama eksik bilgileri ben sevmiyorum. Onun için tam çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar on beş dakikaya yakındır bilgisayar devamlı çalışıyor. Gördüğünüz gibi akümüz hala on üç yedi, on üç altı, on üç beş, on üç dört, on üç sekiz iniyor çıkıyor. Yani hiç akü azalım, azalmıyor ama araba çalışıyor. iki yüz yirmide bakıyorum çakmakla Yani hiç ısınma yok gibi yani. Belki yani hissediyor muyum bilmiyorum. Yani az, çok az bir ısınma, onu da hissetmiyorum yani. Neredeyse hiç ısınma yok çakmaklıkta. Kablolarda hiç ısınma yok. Fan çalışmıyor. Şu anda buz gibi invertör. Gayet sağlıklı. Araba çalıştığı müddetçe, tabi araba çalışmazsa aküyü bitirir arkadaşlar. Onun için bu şekilde invertörümüzü arabada kullanabiliyoruz. Şimdi bir de drone şarjı yapacağım. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi drone şarjımızı da yapabiliyoruz, batarya şarjını. Ama bunu şeyden giriş yaptım. U S B'den beş watt. Yani bu iki yüz yirmiden de giriş yapacaktım. Fakat şu an elimde şey yok. Yani bu şarj iki yüz yirmi başlığı olmadığı için böyle denedim. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Buradan yapıyorsa zaten iki yüz yirmiden bilgisayarı çalıştırıyorsa bunu da rahatlıkla şarj yapabilir arkadaşlar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.